Düşman katledildi. Geri çekil. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Mr. Bombastic.
Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriel'i özlüyorum.
Toplan kayıp. Düşman kayıp.
Bir asi olarak doğdum.
Toplan.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Toplan.
Her şey sona erecek.
Düşman kayıp. Saldır. İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
Next level, bro.
Toplan. Saldır. Saldır. Bir düşmanı katlettin. Saldır. Geri çekil.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Saldır. Kaplumbağa da toplanır. Saldır. Düşman katledildi.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Saldır.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok. Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Seri katil.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Toplan.
Kana susamış. Toplan.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Toplan. Toplan.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz saldırı altında.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım. Her şey sona erecek.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Ölmek istemiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Saldır.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Saldır.
Karanlık sonun geldi. Bir asi olarak doğdum.
Düşman katledildi. Saldır.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Yol verin, beni bekle. Ulti hazır değil. Geri çekil.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Geri çekil. Tamam. Katledildin. Düşman seri katile bağladı. Düşman kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Her şey sona erecek.
Saldır!
Karanlık, sonun geldi.
Bir düşmanı katlettin. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Karanlık, sonun geldi.
Bir düşmanı katlettin. Toplan!
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Ulti hazır değil. Toplan! Geri çekil.
Beni aşağı çek. Karanlık, sonun geldi.
Seri katil. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır! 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 Geri çekil.
Bir asi olarak doğdum.
Düşman katledildi.
Her şey sona erecek.
Saldır! Toplan! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kayıp. Savaş büyüsü bekleme.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Toplan! Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Karanlık, sonun geldi. Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ezip geçti. Saldır!
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım. Karanlık, sonun geldi.
Seri katil. 2'de 2.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Karanlık sonun geldi.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Karanlık sonun geldi.
Düşman katledildi. Geri çekil. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok. Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım. Karanlık sonun geldi.
Düşman katledildi. Ezip geçti. 2'de 2. Zafer.